Önce bu tür şeyler analiz yapabilmek için bakın özel ayar evi yetki belgesi almanız gerekiyor. Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü. Tamam mı? Şu an 207 üniversiteden resmi kurum olarak bu belgeyi alabilen tek yer bizim kurumumuzdur. Şimdi bu sizin yapabileceğiniz çalışmaların en doğru, en bilimsel olduğunun bir kanıtıdır. Şimdi böyle bir taş geldiğinde öncelikle bunun parmak izini bulmamız lazım. Bunun parmak izi nedir? Yani kırılma indisi değeridir. İşte buna biz refraktometre cihazı diyoruz. Refraktometre cihazı içerisine bunun ışığın havadaki hızının mineral içerisindeki hızını oranını bulmamız lazım. Bu muhtemelen çift renk değiştiren ya bir yakut Aleksandrit'tir ama bu krizoberilden de olabilir veyahut da korundumdan laboratuvar üretimi de olabilir. O yüzden biz şimdi buna tam bakabilmemiz için ışığımızı açıyoruz. Şimdi buna özel bir sıvısı vardır. Bu sıvı taşla havanın temasını keser. Bu sıvıyı koyarız. Taşa hiçbir zarar vermez. Buna non-destructive denir. Bakın şöyle koyduk. Şimdi bunun ışığın hızının, buradan da ışığını açıyoruz. Arkadan gelen ışığı vardır. Işığın hızının bu mineral içerisinde veya bu taş içerisinde saniyede kaç kilometre hızla gittiğini bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bakın buradan baktık. Bu bir 750, 760, 762 ile çift anizotrop bir mineral. 765 ile 773. Hemen şuraya bir yazıyoruz. Bakın şimdi şudur parmak izi değeri. Tabi bu taş mıhlı olduğu için kırılma indisi değeri n'dir. Işığın havadaki hızı saniyede 300.000 kilometredir yaklaşık. Şimdi biz bu mineralin içerisindeki hızını bilmiyoruz ama bulduğumuz değer bir 765 ile bir 773 arası. Yani çift kırılma değeri 0,008. Bunu ortalama 1.770 olarak kabul edersek, burası da 300.000 kilometre olduğunu kabul edersek, Şimdi burayı basit bir denklemle bulacağız. Basit bir denklemle bulduğumuzda yani biz 300.000 bölü 1.770 diyelim. 770 ortalamasını alalım. Böldüğümüzde bakın bunun içerisindeki ışığın hızı 300.000 kilometreden 169.491, 170.000 kilometreye düşüyor. 170.000 kilometre. Bu ne demektir? O maddenin hızıdır. Bu hız 170 binlere düşen şu kırılma indisi değeri sadece korundum mineraline aittir. Korundum minerali. Şimdi bu çift renk değiştiren bir taştır. Yani şu görmüş olduğunuz renk böyle patlıcan moru gibi görürsünüz. Zayıf ışıkta bu biraz böyle patlıcan moru gibi gösterir ama kuvvetli ışığa doğru geldiğinizde birazcık daha yeşilleşmesi lazım.
Mavileşme gibi, mavileşme.
Mavi yeşilleşme gibi olur.
Mavi yap.
Daha kuvvetli bir mesela şöyle bir telefon ışığını deneyelim. Bakalım. Böyle kuvvetli ışıklarda bakın. Şimdi bak kırmızı.
Kırmızı o.
Görüyor musunuz? Lamba ışığı sarı ışıkta. Çok güzel bir kırmızı ışıktır. Ama diğer şey getirdiğinizde biraz daha yeşilimsi, morumsu, mavimsi olur.
Mavi.
Bu şu an bulduğumuz bir değer. Şimdi bunun mutlaka şeyini bulmamız lazım. Bakalım güzel bir kırmızımsı bir UV ışını vermesi lazım. Onu ölçmemiz lazım. Bakalım ona da ultraviyole lambamız vardır. Şöyle. Bu ultraviyole lamba içerisinde bunu koyduğumuzda bakın bakalım. Şimdi şunu kapatıyoruz. Elinize zarar vermesin. Şöyle. Şimdi yakıyoruz. Bakın çok zayıf görülüyor mu? Şöyle bir örtelim iyice. Şimdi açacağım. Şöyle bakın. Yeşilimsi böyle hafif şey veriyor. Bakın bir hafif bakın bir kırmızı bak. Altına bakacaksınız. Bak. Gördünüz mü? Kırmızılık var. Bir hafif kırmızılık. Evet. Böyle. Şimdi kırmızılık var. Söndürüyorum. Işık olduğu için çok rahat görebiliyoruz. Evet. Bunun özgül ağırlığını ölçseniz. Bak Yaklaşık 3.96-95 civarında çıkacak. Bunun refraktometrik değeri, UV ışığındaki yeri. Şimdi de mikroskoptaki iç yapılarını göreceğiz. Bunun için de bize ya immersiyonoskop cihazı veya mikroskop cihazı gerekir. Mikroskop cihazını alırız. Böyle bir taşı. Mikroskop cihazında bakın şimdi bunun iç yapılarını görüyoruz. İnklüzyon var mı? Yok mu? Mesela baktık. İçi pırıl pırıl, tertemiz. Yani doğada bu kadar saflıkta, temizlikte bir taş bulmak neredeyse imkansız. Bu laboratuvar yapımı bir korundum. Yani ama içerisine konan vanadyumun, demirin yanında vanadyumun konması nedeniyle bolca bu hem böyle çift renkmiş gibi gözüküyor ve Aleksandrit efekti veriyor. Aleksandrit efekti veriyor. Böyle. Bu yüzden biz buna diyoruz ki sonuç olarak laboratuvarda üretilmiş bir korundum, Aleksandrit efekti veren bir taş.
Evet.
Çok değerli mi?
Ancak bu kadar görebiliriz.
Değil. Yani 40-50 dolar civarında bir şey olarak çıkıyor.
Evet. Tabii tabii. Hı. Evet, çok güzel.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sizin de çok merak ettiğiniz önemli sorulardan, en önemli sorulardan bir tanesi nasıl analiz yaptırabiliriz gibi sorularınıza karşılık ben de böyle bir Sayın Murat Hatipoğlu hocamız, gemoloji, mineraloji uzmanı, 9 Eylül Üniversitesi Yüksek Meslek Okulu Buca İzmir Gemoloji Mücevher Bölümünden Profesör Doktor Hatipoğlu'nun ziyaretine gelebilirsiniz.
Gemoloji mücevher bölümü.
Burada bulduğunuz taşları, mesela elmas olarak gördüğünüz ya da yakut olarak, zümrüt olarak gördüğünüz taşlarınızda bakın ben mesela evet burada gördüğünüz gibi toplanmış taşlardan örnekler, numuneler de var. Ben de birkaç böyle merakımdan dolayı Ege bölgesinde sahil kıyılarında aradığım, bulduğum taşlar vardı. Biliyorsunuz videolarıma da ekliyorum arada. Sertlik derecelerini falan gösteren cihazımla. Şuradaki basit Diamont 2 selektör cihazımdan gösteriyorum biliyorsunuz. Ama tabii ki bunlar yeterli değil. Önemli olan siz bu sertlik derecelerini böyle bir cihazda bulabildikten sonra tam özelliklerini anlayabilmeniz için tavsiye olarak burayı tavsiye ediyoruz tabii ki.
Mesela bu bir kalsit.
Zaten başka yerde evet.
Buna mesela bir hafif porçöz döktüğünüzde bakın kalsit mi kuvars mı olduğunu anlamanız için size çok güzel bir şey göstereceğim.
Bakın bu bir kalsit. Evet. Bakın mesela çok önemli bir husus. Bakın profesörümüz Sayın Murat Hatipoğlu da size aynı şekilde
Bir yöntem. Şimdi geldik, asitimizi alıyoruz. Bir şişemizi ayarlıyoruz.
nasıl mesela test yapabilirsiniz gösterecek.
Bakın.
Şimdi bu kalsiyum karbonat. Aynı şeydeki gibi düşünün. Yani kalsiyum sandoz diyeceğimiz kalsiyum sandoz gibi.
Hı hı.
Bakın bunun üstüne bir miktar, şimdi biz bilmiyoruz, bu örneği aldık.
Evet.
Bunun üstüne bir miktar kuvvetli, bakın bu tuz ruhu diyor.
Örneği aldım.
Yani hidroklorik asit veya porçöz.
Marketlerde, bakkallarda bulabileceğimiz,
Her yerde satılabilir. Bakın bundan hafifçe şöyle bir döküyorum. Bakın nasıl köpürüyor, görüyor musun?
üstlerine dökmesinler tabii, yoksa eş.
Tabii bu yani tuz ruhu. Hani kadınların evde temizlik yaptığı şey, bakın nasıl köpürdü.
Evet.
Kalsiyum olduğu için kalsiyum karbonat. Bakın bu bir kalsit. Sertliği 3 şeyine.
Köpürdüğü zaman öyle mi anlıyoruz?
Evet ama kuvars ise bakın mesela şimdi bu burada dursun.
Ha.
Şöyle bakın eğer bir dakika şöyle koyalım.
Poşet vereyim istersen.
Şunun üstüne. Mesela şunu aldık. Diyelim ki şu, bakın şu.
Evet.
Bu eğer kalsit mi kuvars mı? Bakın bunun üstüne döküyoruz. Hiçbir köpürme olmuyor. Çünkü bu CO2.
Anlaşıldı.
Bu kuvars.
Evet.
Demek ki böyle saydam beyaz taş bulduğunuzda kuvars mı kalsit mi? Kalsit çok ucuz, çok bulunan şeydir.
Ucuz. Ha?
Hangisi olduğunu bilmek için önce böyle bir herhangi bir klorak değil.
Klorak denilen. Klorak gibi değil. Ha, pardon, bu tuz ruhu, pardon.
Tuz ruhu. Yani porçöz. Porçöz türü bir şey.
Porçöz tuz ruhu alıyoruz.
Tuz ruhu olacak. Tamam mı?
Evimizde.
Bununla test yapacaksınız ama sonra yıkacaksınız.
Bakın bu yıkayacaksınız, yoksa elinizi yakar.
Ha, bakın bundaki şeye bir görün. Bak bundaki nasıl köpürüyor bak.
Burada köpürme oluyor. Bakın. Bakın ses bile geliyor hatta. Aynı bir gazoz şişesini açtığınız zaman nasıl bir köpürme sesi hemen geliyor.
Heh, aynı onun gibi böyle zaten göreceksiniz.
Bu kalsit.
Ve klor gazı çıkıyor. Zehirlidir. Bunları çok koklamayın.
Zehirli bir gaz çıkıyor.
Şey yap.
Dikkat edelim ona. Evet.
Durum böyle. Tamam.
Bu en önemli testlerden bir tanesi yapmanız gereken. Bir de işte böyle mesela analiz yaptırmak isterseniz zaten analiz yaptıracağınız tek yer burasıdır. Başka yerde yaptığınız analizlerden bir sertifika alamazsınız ya da işte analiz şeyi alamazlar.
Yok. Şey yapalım. Bakın şu yetki belgesine sahip Türkiye'de 7 tane laboratuvar. Bunun 5'i İstanbul'da, ikisi İzmir'de.
Evet.
Biri biziz, biri By Diamond İzmir'deki. Şimdi İzmir Kuyumcular Odası'nda alacağız. 7 yerinki resmidir. 5 tane de İstanbul'da var.
Yani resmi kurum olması şart zaten. Yani bir sertifika alabilmeniz için.
Tabii en azından yetki belgeli, bunu devlet adına yetki belgesi alması gerekiyor.
Dünyanın her yerinde geçerli olabilecek.
Her şey bir eczane açmak gibi, bir market açmak gibi bir yerden devletten yetki alacaksınız ki onu kullanasınız yani.
Evet.
Yoksa şey olmaz, böyle bir şekilde olması gerekiyor.
Evet.
Evet, bugün de siz geldiniz ve biz sizin için bakın kuvarsını sonra yıkıyoruz ki tuz ruhunun etkisi gitsin.
Çok sağ olun. Evet. Kalmasın.
Tabii bunu bir eldivenle yapın bilmediğiniz için.
Tabii. Hı hı.
Mutlaka böyle araziye çıktığınızda yanınızda bir tuz ruhu olsun ki şey yapın.
Evet. Daha önce getirdiğim analizi de ben RAMAN cihazının videosunu çekmiştim. Onu da paylaşacağım videomda sizler için. Bir de ayrıyetten RAMAN cihazı var. Fakat şu anda buradaki testler yeterli geldiği için ikinci bir teste RAMAN cihazına sokmaya gerek kalmadı.
Yani tomografi gibi bir şey yani.
Evet.
Basitlerle önce ölçüyorsunuz.
Tomografi yani.
Kesin sonuca vardıktan sonra daha ileri götürmenin bir anlamı yok.
Evet, zaten kesin sonucu vardık.
Ortalık belli.
Bu yüzüğün sentetik bir yapım taş olduğunu öğrendik.
Laboratuvar yapısı bir korundum mineralinden yapılmış olduğu.
Laboratuvar yapımı. Korundum mineraline yapılmış. Çok güzel. Fakat o orijinal gerçek taş değil. O yüzden değeri de düşük. Hiç olmazsa bir kuyumcudan veya herhangi bir yerden bir şey alacağınız zaman, aldığınız zaman da bu şekilde analiz yaptırmanızı tavsiye ediyorum.
Evet. Peki.
Evet. Hocam bunlar da bizim dağlardan topladıklarımız.
Evet.
Mesela bunların içerisinde çok önemli taş olmasa da ben mesela bunun bazı yerlerinde benim bu gösterdiğim şu cihazla 9-8 sertliğine falan çıkıyor ama siz diyorsunuz imkansız.
Yok. Bunlar kuvarsit. Kuvarsit 7'dir. O cihazı çok iyi kullanmak lazım.
Kuarsit 7. Cihaz kullanmayı bilmiyoruz.
Bunlar kuvarsit. Bakın bunlar kalsit. Bu bir böyle kalsedon kuvarsit karışımı gibi duruyor. Bakın bu da kalsit. Bak bu öyle de kalsit olabilir.
Kalsit, evet. Bunlar çok güzel takı yapılabilir mi hocam mesela?
Yok, kalsitler sertliği 3 olduğu için olmaz. Ya güzel takı demek renginin güzel olması.
Ha, evet. Mesela bakın, ona da bakın.
Mesela bakın bir zümrüt.
Bakın.
Bak bir zümrüt.
Size örnek, evet. Bakın ne güzel.
Ama bunun ayarında ucuzu mesela bir krizopras. Tamam ama renginin güzel olması lazım.
Evet, renkli olması gerekiyor.
Yani tabii mesela bakın bir kalsedon. Bakın bu böyle haliyle bir işe yaramıyor gibi ama işlendiğinde bakın böyle olabilir.
Bakın ne güzel. Ama bakın ne kadar güzel.
Yani böyle bir yüzük taşı olabilir.
Harika olmuş yüzüğünüz.
Yani bu nedenle güzel rengi albenisi olan şeyini ama mesela çok güzel bir opal bulursunuz.
Çok beğendim, evet. Kalsedon olması.
Dışı böyledir.
Ha, bakın bu da bir opal. İçi, bakın içerisi nasıl güzel.
Ama bakın içi şahane. Bu Konya yöresinin taşları. Yani rengin cazibeli olması lazım, albenili olması lazım.
Mükemmel.
Veya işte gidin Milas bölgesine böyle safirleri toplayın.
Bakın görüyorsunuz değil mi işte toplanması gereken taşlar.
Bakın bu mermer. Kalsitin kayaç halidir. Burada da porça köpürür ama bakın içerisinde burada şeyler oluşmuş. Safir kristalleri oluşmuş.
Safirler.
Veya bir doğal yakut.
Bakın yakut görün işte. Ben de ilk defa görüyorum, yalan değil.
Doğal bir yakut veya şeyine mesela bakın bir doğal yakut.
Bu kadar yakından ilk defa görüyorum. Hani bir amatör gemolog gem.
Görüyorsunuz. Ama bakın bu da bir böyle safir gibi gösteriyor.
Bakın şu güzelliğe bakın.
Halbuki bir cam. Bakın bu bir cam.
Ama ne kadar güzel değil mi hocam?
Evet değil mi?
Mesela bundan bir yüzük yapılsa, bir kolye yapılsa, küpe.
Neler yapalım? Alın size bir tane daha cam.
Bakın işte.
Çift renk.
İşte böyle bulmak gerekiyor.
<laughs> Böyleler ama safirleri bulursanız daha değerli.
Safirlerde demek ki
Tabii mesela krizopras, bakın şuradaki krizoprası işlediniz mi? Böyle albenisi olacak.
mükemmel.
Şeyler olacak.
Bunlar zaten yurt dışında falan çok giden ürünler.
Evet.
Ben çünkü yabancılarla çok çalıştığım için hepsinde böyle kolyeler var.
Burada hep şeyler var. Tabii. Amatist kristaller var. Değişik.
Amatistler.
Yani her tür biz bunları eğitim amaçlı öğrencilerimize gösteriyoruz. Bakın bir zümrüt, gerçek zümrüt. Henüz daha cilaya girmemiş.
Bakın.
Ham halde.
Ham haliyle kesilmiş sadece.
Tabii parlatıldığı zaman, mesela parlatıldığı zaman bakın bu da bir zümrüt. Şöyle.
Bu da ham.
Bu da bir zümrüt. Ham, daha tam cilaya girmemiş.
Evet, tertemiz.
Bakın. Tabii bu da kayanın içerisinde zümrüt.
Esas
Bakın kayanın içerisinde. Renklerin tabii böyle olması daima daha iyi.
bu büyüklüğü de çok güzel bir zümrüt.
Evet, kocaman bir parça.
Çok güzel bir zümrüt, evet.
Bu da Makedonya yakutu.
Çok güzel pembe.
Bakın bu yakut, bu zümrüt.
Bakın görüyorsunuz işte.
Bunları görüyorsunuz. Değil mi? Bak bir tane daha böyle yakut.
Bu şekilde. Bu da yakut.
Evet. Bunlar daha açık renkli ama yakutun makbul olanı böyle iyice daha kırmızı, koyu olması gerekiyor.
Daha koyu olacak.
Evet.
Evet.
Peki.
Evet arkadaşlar. Macera Macerası kanalında kalmaya devam edin. Sizler için doğada yine güzel taşlar bulurken çekimler yapacağım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hocamdan da Allah razı olsun. Çok sağ olun hocam. İyi çalışmalar.
Bol şans.
İyi çalışmalar. Sağ olun. Evet. Allah'a ısmarladık.
Oldu mu?
Evet, burada laboratuvar girişi ön tarafı, laboratuvar buranın arkasında bulunuyor. Bu kapıdan girdikten sonra birinci katta Doktor Murat Hatipoğlu'nun ofisi var. Evet, bu şekilde.
Kendisi burada
Evet, burası da analiz için laboratuvarın olduğu bölüm.
10. bölüm ama
İçeride analiz cihazları var. Orada getirmiş olduğunuz madenlerin ya da değerli, yarı değerli taşların analizlerini yaptıracağınız cihaz hemen şu kapının arkasında, hemen orada zaten.
kapalı.
Ve şu anda beklerken orada işte analiz yaptırmak için burada beklerken videoyu çektim.
Böyle bir şey yapmışlar. Bir arayışlar, yapmışlar. Mücevher programı. Şu anda kimse yok. Evet.
Evet, RAMAN cihazını görüyorsunuz. Bu cihazın üzerine koyduğunuz işte taşı cihazda Analiz ediliyor bakın. Taş şu anda gördünüz. Daha sonra da burada veriler çıkıyor. Bu verilerden de taşın nasıl bir hangi değerli taş olduğunu ve özelliklerini size gösteriyor bu ekranda. Analiz için çok önemli bir cihaz. Bu cihaz ile kesin neticeye varılabiliyor. Evet, RAMAN cihazını görüyorsunuz. Bu şekilde.